Arkadaşlar merhaba, bugün hamburgerci oyunu buldum. Onu oynayacağım. Burada oyuna giriyorum arkadaşlar. Ben bu oyunda biraz kasıldım arkadaşlar. Böyle 9. levele geldim arkadaşlar. Bunu ilk önce oynayalım. Burada arkadaşlar, burada böyle oynuyoruz. Sen bir tane hamburger istiyorsun, tamam. Tamam, senin hamburgerini verelim. Sen iki tane hamburger istiyorsun. Al bir tane koy. Al kolanı. Kolanı al. Ya kolanı alsana be. Tamam. Al başla. Al hamburger. Al şunu da. Lan. Senden mi yapacağız ya? Al. Abla seninki hızlıca geliyor. Arkadaşlar niye konuşmuyorsun diyorsunuz? Çünkü oyuna bir odaklanıyorum arkadaşlar. Al sen de hamburgerini. Şuradan paralar toplayalım. Oo, 5 tane. Al. Al. Al bir tane kolanı git. Lan dur. Hot dogunu al. Sizin içecekler geliyor. Bir bekleyin. Dayı. Dayı bekle. Al lan al. Allah Allah. Bir türlü almıyorlar.
Arkadaşlar bunun 9. leveli bir daha oynayacakmışım. Tamam, bütün her şeyi al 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 al. Ya Allah ya. Bir tane hamburger pişiyor. Arkadaşlar bu arada bu oyunun part 2'si gelsin mi? Hamburgerini al. Hadi ya biraz hızlı. İki tane koydum. Arkadaşlar yeni okuldan geldim. O yüzden abi sinirlenmeyin ya. Dur abla, abla dur, abla, abla dur. Hadi dol dol dol. Oh. Tamam, tamam. Ya abicim ne? 600 liraya böyle bir şey veriyor. Alsam mı? Aldım gitti.
O ikili gelmiş. Çok güzel. Tamam, hamburgerimiz geliyor. Şimdi iki tane hamburger. Tamam. Hamburgerlerimiz geliyor. Sosisi. Arkadaşlar alın hamburgerini. Şimdi bir tane hamburger. Al. Dur. Ya. Ama abi o sırada nasıl yapayım ben ya? Allah Allah. Sosisini al abla. Hot dog mu? Dur abla, seninkiler geliyor. Dur abla, abla dur. Abla, abla. Gitsen Allah Allah. Tamam veriyoruz be. Kola al. Al kola. Olsun bir tanesi. Al. Arkadaşlar. O bir yıldızını doldurabildim. İnşallah 10. levele geçebiliyorum. 10. level. Arkadaşlar 200'e gelmemiz lazımmış burada. Hadi hızlı hızlı. Tamam, bir tane sos. Tamam, hemen yapayım. Bir tane sos. Al abla. Abla. Hot dog. Hot dog al. Hot dog, hot dog. İçecek al. İkinci içeceğim. Abla, abi, ablaya abi diyorum. Ya abi ya abla diyorum. Konuşmayı unuttum. Bir tane hamburger al bir tanesini.
Hot dog mu? Al şuradan git. Öğrenci. Bağırmayın be. Al dayı. Al dayı. Al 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 al. Hot dog'un geliyor. Hot dog'un. Bak 2 dakika daha fazla bekleseydin. Şu abi 2 saattir bekliyor. Al içeceğini. Sosis isteyen yok. Al seninkini yapıyorum ben. Sosisini al, içeceğini de al. Bir tane sosis al, bir tane içecek. İçeceğini al. Dur. Dur abla. 207 geçtim. Allah. Herhalde geçtim. Ne oldu? Hala burada mı? 210. Oo bu ne? Marul mu? Oo işleri büyüttük demek. Al içeceğini. Ya bağırmayın be. Al. Al hamburgerini. Geliyor dur hamburger. Abla. Tamam. Oha. O bu musun ya? 2 tane sosisliği ne yapacağım? 2 tane içeceği anlarım da. Abicim ben de yoruluyorum yani. Al. Hamburgerini al. Sosisi. İlk önce yiyecek var mı?
Ya abla dur, abla dur. Abla şu pişsin dur. Abla pişmedi. Ya abla boşuna mı yaptın? Sosis mi? Ben bunu çöpe mi atacağım ya? Oha abi. Kesin kazanamadım yani. Şuradan bir çıkalım. Aa. Aa, kek de geldi. Allah'tan kek almışım. Tamam abi. Bu oyunu sevdiyseniz yorumun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Utanmayın. Şuna şeyini verelim. Al içeceğini. Bir tane de kek mi? Al kekini. Dur. Al kolanı. Ya kes. Dur. Abla bu da. Ya oburlar yine geldi. Al. Bir tane de kek. Al. Ya ya ya. <laughs> Kadına ver. Hızlıca. Dur dur. Ya ama pişmez ki bu saniyede yani, Allah Allah. Neyse. Dur abi. İki tane kola. Herkes iki tane kola. Sosis isteyen yok. Şuradan ekmeği çıkar. Du, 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 du. Hangi kafayı yaşıyorsun diyeceksiniz ama ne bileyim ben de, Allah Allah.
Dur, dur. Abicim 11. şey çok zor ya. Alınacak başka bir şeyler var mıymış? Bakalım burger, hamburger, hamburger display, hamburger orada. Hot dog, hot dog, hot dog display, hot dog Oo, bunu almamız lazım. Bunu al. Tamam. Oyuna gir. Nerede? Ha, dolandırmadık. Sana koyalım. Kekini al. Ya dur. Kek, kek al. Hot dog'unu şuraya bırakıyorum. Al bir tanesini de. Abicim ya. Of. Bir tane koy. 4, 5, 6. Çek. Al ya. İşler kötü olmaya başladı ya. Abla seninki yetişir mi? Ah! Ha. Dur sen şunu ver. Arkadaşlar bu bölümü de geçemezsem bitecek yani.
Arkadaşlar, yeni oyuna gireyim mi? Buradan nasıl çıkılıyordu ya? Oo. Menü. Arkadaşlar, bir türlü oyundan çıkamadım. Durun arkadaşlar. Şu menüye bas. Ya abicim, bir çek artık. Hah, tamam. Allah arkadaşlar. Kamera düştü. Allah. Kamera kırılacak ya. Arkadaşlar, çıkacağım ben bu oyundan da. Durun arkadaşlar, bir bilgisayarı kapatmam lazım. Bir aç. Bilgisayarı bir açıyorum arkadaşlar. Heh, açılıyor. Buraya açılıyor arkadaşlar. Ya abicim. Arkadaşlar, buradan hangi oyun seçsem? Bu oyuna bir girelim. Bu oyun nasıl bir şey bilmiyorum. İlk defa ben de sizle beraber giriyorum arkadaşlar.
Our noble king left with the army to fight in a just war. But in his absence, we were attacked. I fear we have been betrayed. The enemy knows our every weakness. The few soldiers that remain now fight a losing battle. Our supplies dwindle, as does our hope.
Arkadaşlar, bu da savaş oyunu gibi bir şey herhalde.
Is this the end? No.
I see hope. Our banners rise on the horizon. Our king has returned. We shall win the day. We've lost much, but in our darkest hour, we emerged victorious. A new story shall be written for our kingdom. A new destiny.
Arkadaşlar, bu oyundan çıkıyorum ben. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.